Merhaba sevgili dostlar. Ayak bileği vücudumuzun ağırlığını taşıyan ve hareket kabiliyetimizi sağlayan en önemli eklemlerden biridir. Ancak günlük yaşamda ya da spor aktiviteleri sırasında bu bölge oldukça sık yaralanmalara maruz kalır. Ayak bileğinde ağrı olduğunda ağrının tam olarak hangi noktada ortaya çıktığı çoğu zaman problemin kaynağı hakkında bize önemli ipuçları verir. Çünkü ağrının bulunduğu yerdeki anatomik yapı genellikle sorunun esas nedenidir. Bu nedenle ağrının yerini doğru tespit etmek, hangi yapının zarar gördüğünü anlamayı kolaylaştırır ve uygun tedaviye giden yolu açar. Şimdi ayak bileğinde en sık görülen on bir ağrı bölgesini, bu bölgelerdeki olası sorunları ve tedavi seçeneklerini tek tek inceleyelim. Birinci dış yan bağ burkulması. Ayak bileğinde ağrının en sık nedeni dış yan bağlarda meydana gelen burkulmadır. Bu durum ayağın aniden içe doğru dönmesiyle oluşur. Bu sırada dış yan bağlar gerilir veya yırtılabilir. Tedavi yaralanmanın şiddetine göre değişir. Dinlenme, buz uygulaması, bandaj ile kompresyon ve ayağı yukarı kaldırma ilk adımlardır. Ardından fizik tedavi önerilir. Bazı durumlarda bileklik, bantlama veya alçı ile sabitleme gerekebilir. Cerrahi müdahale ise genellikle gerekli değildir. Tabii kırık yoksa. İkinci dış yan ayak bileği kırığı, baldır kemiği yan kısmı, fibula kırığı. Ayağın dönmesiyle sadece bağlar değil, fibula kemiği de kırılabilir. Bu tür kırıklar fark edilmeyebilir. Eğer yaralanma sonrası kemiğin dış yanına bastığınızda şiddetli ağrı hissediyorsanız mutlaka röntgen çekilmelidir. Aksi halde kırık gözden kaçabilir. Tedavide alçı ya da yürüme botu ile sabitleme yapılır, bazı durumlarda ameliyat gerekebilir. Üçüncü iç yan bağ burkulması. Ayağın dışa doğru dönmesiyle iç yan bağlarda deltoid bağ, gerilme veya yırtılma oluşur. Tedavi, dış yan burkulmadakine benzer şekilde dinlenme, buz, kompresyon ve ayağı yüksekte tutmayı içerir. Ardından fizik tedavi uygulanabilir. Gerekirse bileklik, bandaj veya alçı kullanılabilir. Cerrahi ise ancak kırık eşlik ediyorsa gündeme gelir. Dördüncü yüksek ayak bileği burkulması. Eğer burkulmadan sonra uzun süre ağrı devam ediyorsa bu durum fibula ile kaval kemiği arasındaki güçlü zarın yırtılmasına işaret edebilir. Bu yaralanma ciddi kabul edilir. İyileşme süresi uzundur ve bazen ameliyat gerekebilir. Çünkü bu zar yırtıldığında ayak bileği eklemi yeterince stabil kalmaz.
Beşinci ön ayak bileği sıkışması. Ayak bileğinin ön kısmında kronik ağrı genellikle kemik çıkıntıları veya nedbe dokusunun eklemde sıkışmasıyla oluşur. Yoğun spor yapanlarda ya da tekrarlayan küçük yaralanmalar sonrası görülür. Ayağı yukarı doğru kaldırmak zor ve ağrılı hale gelir. İleri yaşlarda kireçlenmeye dönüşebilir. Tedavi, eklemi esnek tutan egzersizler, fizik tedavi ve enjeksiyonlardan oluşur. Gerektiğinde cerrahi ile kemik çıkıntıları temizlenir. Altıncı dış yan tendon iltihabı. Dış yan tendonlar ayak bileğinin yanından kıvrılarak geçer. Düz tabanlıkta bu tendonlar sıkışabilir, yüksek kavisli ayaklarda ise fazla gerilebilir. Bu durumda dış yan bölgede ağrı ortaya çıkar. Tedavi: İstirahat, iltihap giderici yöntemler, uygun ayakkabı veya tabanlık kullanımı ve kas güçlendirici egzersizlerden oluşur. yedi. Arka iç yan tendon iltihabı. Ayak bileğinin iç yanında bulunan tibialis posterior tendonu ve bazen de baş parmağa giden tendon iltihaplanabilir. Bu durumda özellikle uzun süre yürüme ya da koşma sonrası ağrı artar. Tedavide dinlenme, uygun tabanlık desteği, antiinflamatuar ilaçlar ve egzersizler tercih edilir. Sekizinci ön kaval kemiği kası kirişinin iltihabı. Ayak bileğinin ön kısmında tibialis anterior adı verilen tendonda ortaya çıkan iltihaplanma oldukça sık rastlanan bir durumdur. Bu tendon, ayağa kaldırdığımızda ip gibi belirgin hale gelir. Tendinitin en önemli sebebi tendon üzerine uygulanan fazla baskıdır. Genellikle dar, sert veya yanlış ayakkabı seçiminden kaynaklanır. Ayağa sürekli baskı uygulayan ayakkabılar bu tendonu zorlar ve ağrıya sebep olur. Tedavi ise oldukça basittir. Öncelikle ayağı zorlayan aktivitelerden ve yanlış ayakkabılardan uzak durmak gerekir. Eğer gerekirse kısa süreli iltihap giderici ilaçlar da kullanılabilir. Doğru ayakkabı seçimi ve kısa süreli dinlenme ile bu sorun büyük oranda düzelir. Dokuzuncu tarak kemiği, naviküler stres kırığı. Ayak bileğinin iç tarafında ve tarak kemiği üzerinde oluşan stres kırığı, özellikle koşucularda sıkça görülen önemli bir sorundur. Bu kemik üzerindeki sürekli yüklenme ve zorlanma zamanla ince çatlakların oluşmasına yol açar. Tarak kemiği kırıkları uzun sürede iyileşir ve genellikle sporcular için ciddi kısıtlamalar getirir. Eğer bu bölgede ağrı varsa spor aktivitelerini hemen bırakmak gerekir.
Tedavide genellikle alçı ya da yürüme botu ile en az altı hafta hareketsiz bırakma uygulanır. Bazı durumlarda ise kemik sabitlemesi için cerrahi müdahale gerekebilir. Bu nedenle özellikle koşu sonrası iç yan bölgede ağrı hissediliyorsa vakit kaybetmeden doktora başvurmak şarttır. onuncu Aşık kemiği, talus, kıkırdak hasarı. Ayak bileğinin derinlerinde bazen iç bazen de dış tarafta hissedilen ağrı, çoğu zaman talus kemiği üzerindeki kıkırdak lezyonlarından kaynaklanır. Bu sorun genellikle geçmişte yaşanan burkulmaların ya da koşu, zıplama gibi aşırı yüklenmelerin sonucudur. Kıkırdak dokusu darbe alarak zarar görür ve zamanla bu bölgede hem kıkırdak hem de altındaki kemikte bozulma meydana gelir. Bu durum osteokondral lezyon olarak adlandırılır. Kıkırdak yaralanmaları iyileşmesi çok yavaş sorunlardır. Erken dönemde teşhis edilirse alçı ya da botla en az altı hafta boyunca ayağı yük vermeden sabitlemek gerekir. Sonrasında uzun bir rehabilitasyon süreci vardır. Bazı vakalarda kıkırdak parçaları gevşeyebilir veya yerinden kopabilir, bu da cerrahiyi kaçınılmaz hale getirir. Bu yüzden ayak bileğinin derinlerinde sebebi belli olmayan ağrı varsa bu ihtimal göz önünde bulundurulmalıdır. on bir. Arka ayak bileği sıkışması. Ayak bileğinin arkasında aşil tendonunun derininde oluşan ağrı, çoğu zaman arka sıkışma sendromu olarak adlandırılır. Bunun sebebi bazen ekstra bir kemik çıkıntısı, os trigonum, bazen talus kemiğinin ucundaki kemiksi çıkıntı, kuyruk çıkıntısı ya da iltihaplı nedbe dokusudur. Özellikle ayağı aşağı doğru kuvvetle bükmek, aşırı plantarFleksiyon ağrıyı artırır. Bu sorun sık sık bale dansçıları ya da futbolcular gibi ayağını geriye doğru yoğun kullanan kişilerde görülür. Tedavi: Ağrıya sebep olan hareketlerden kaçınmak, iltihap giderici ilaçlar, gerektiğinde arka bölgeye yapılan enjeksiyonlarla ağrıyı azaltmaktır. Bazı durumlarda ise cerrahi olarak kemik çıkıntılarının veya nedbe dokusunun alınması gerekir. Sonuç ve öneriler. Buraya kadar ayak bileğinde en sık görülen on bir ağrı bölgesini ve bu bölgelerdeki olası sorunları ele aldık. Burada anlatılanlar genel bir yol gösterici niteliğindedir. Ancak ayak bileği ağrısı basit bir burkulmadan ciddi bir kırığa kadar çok farklı nedenlerden kaynaklanabilir. Bu nedenle Ağrıya şişlik, kızarıklık, sertlik, ateş veya yorgunluk eşlik ediyorsa, uzun süreli topallama veya fonksiyon kaybı geliştiyse ya da ağrı dört haftadan daha uzun süredir devam ediyorsa mutlaka bir doktora başvurulmalıdır. Erken teşhis ve doğru tedavi iyileşme süresini kısaltır ve ileride oluşabilecek kalıcı sorunların önüne geçer. Sağlıklı bir yaşam için vücudun verdiği sinyalleri önemsemek en doğru yaklaşımdır. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yeni içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıklı günler dilerim.